Erdemli insan. İnsan nedir? Düşünebilen, etrafındaki bilgileri toplayıp yorumlayabilen, sonuçlar çıkartarak uygulayabilen, çevresindeki kaynakları kullanabilen akıl yetisine sahip bir canlıdır. Akıl ve uygulama yetisiyle diğer canlılarla arasında çok büyük mesafe vardır. İnsanlar da kendi aralarında çok farklı şekillerde kategorize edilebilir. Farklı sınıflara, derecelere ayrılabilir. Akıl ve aklını kullanma yetisini baz alarak insanları gruplayabiliriz. Sonradan kazanılmış güç ve nüfuz özelliklerini alarak da yine insanları sınıflandırabiliriz. Etnik yapılarına ve fiziksel özelliklerine göre de ayırabiliriz. Ama insanın iyisini tanımlamak istersek yukarıdaki ayrımlar ve gruplamalar hafif ve eksik kalır. İnsanın değerini tespit edebilmek için en iyi değerlendirme erdem kriterleriyle yapılabilir. Sadece insana mahsus bu davranış kriterleri iyi insan ve kötü insan arasındaki doğrusal çizgide kişinin nerede olduğunu gösterebilir. Erdemlerin insana değer kattığını, kötü davranış ve huyların da değerini düşürdüğünü düşünürsek iyi insanı değerli olarak taçlandırabilir, kötü insanı da değersiz diye işaretleyerek yerin dibine sokabiliriz. Hatta bunun için bir reyting sistemi de icat edebiliriz. Buna benzer bir şeyi at yarışlarıyla bilimsel olarak ilgilenen abim yapmıştı. Şöyle ki, atlar yarıştığı rakiplerine göre reyting puanı almakta. Kilo, mesafe, jokey, pist gibi faktörler de atların reytingini etkilemekteydi. Bu sisteme göre başarılı olan atların reytingi yükselmekte, başarısız olanlarınki düşmekteydi. Sonuçlar da oldukça başarılıydı. Mesela bir grubun reyting ortalaması bin sekiz yüz iken o grupta iki binin üstünde reytingi olan bir atın yüksek ihtimalle kazanacağını ya da en kötü ihtimalle dereceye gireceğini kestirebiliyordunuz. Buna benzer bir sistemi asırlar önce atalarımız düşünmüş. Her insanın ve her insan topluluğunun buyan yani rüzgar tayı dedikleri bir nevi reytingi varmış. Buyan bir nevi talih gibi de açıklanabilir. Kişinin ve toplumun dilediği iyi şeylere kavuşma ve elde etme şansı diye de tanımlanabilir. Toplumun bu yanı da o toplumun kalkınma ve refahını etkileyen bereket katsayısı gibi düşünülebilir. İnsanların erdemli davranış ve halleriyle bu yanları yükselmekte, kötü ve olumsuz davranış ve hareketlerinden dolayı da düşmekteymiş. Kişinin yaptığı olumlu şeylerden dolayı bağlı bulunduğu toplumun da bu yanı yükseliyormuş. Örnek olarak bir köyden çok başarılı bir pehlivan çıkmasının o köyün bereketini artırdığına inanılıyormuş. Yahut bir aile ferdinin harami olmasının bütün ailenin başına uğursuzluk getirdiğine inanılıyormuş. Oldukça mantıklı olan bu sistemde kişinin sorumluluğunun kendisiyle bitmediği, her bireyin toplumsal bir sorumluluğunun olduğu da belirtilmiş. Aslında bir nevi dünyanın adaletinin işleme mekanizması gösterilmiş.
Doğru düzgün yaşar, iyi şeyler düşünür, iyi şeyler yaparsan elbette ki hayatında da başına iyi şeyler gelir. Ama yalan yanlış yaşar, kötü şeyler yaparsan hayatın hışmına uğrarsın, sen de yakınlarında bundan zarar görürsün. Ondan sonra da benim başıma ya da bizim başımıza bunlar neden geldi deme şeklinde de sonucu açıklanmış. Benim buna yorumum gel de inanma.